Merhaba. Bugün 22 Ekim 2022. Sanremo'dayız. İtalya'nın Ligurya denizindeki, Ligurya sahilindeki Sanremo'dayız. Yaşı 40'ın 50'nin üstünde olanlar Sanremo denince tek kanallı televizyon döneminde TRT'den her yıl yayınlanan Sanremo Müzik Festivali'ni anımsarlar. Biz 1950, 60, 70 doğumlular Sanremo deyince bunu biliyorduk. Ancak bir de çok tarihte fazla söz edilmeyen başka bir olay var. Sanremo Konferansı Osmanlı İmparatorluğu'nu tamamen dağıtan, yok eden, Sevr Anlaşması'nın öncesini hazırlayan, Sevr Anlaşması'nın öncesini hazırlayan bir konferans. Osmanlı Devleti adına katılan delegelere söz verilmeyen bir konferans. Bu konferansı Birinci Dünya Savaşı'nın kazanan devletleri hazırladılar. Bu konferansta alınan kararlardan birisi Osmanlı Devleti'ne ait Asya ve Afrika'daki tüm topraklar artık Osmanlı'nın olmayacak. Doğu Anadolu'da, Erzurum'da dahil içerisinde bağımsız bir Ermenistan devleti kurulacak ve yine bir bağımsız Kürdistan devleti kurulacak. Musul petrolleri İngilizlerin denetimine verilecek. Petrollerin %25'lik kısmı Fransızlara, geliri Fransızlara verilecek. Bu konferansı bir anımsatayım. Şimdi bir üçüncü unsur Sanremo ile ilgili. Son Osmanlı Padişahı Vahdettin Türkiye'den, İstanbul'dan kaçtıktan sonra 17 Kasım 1922'de sandalla bir kayıkla gittiği bir İngiliz zırhlısına binerek İstanbul'dan kaçmıştı ve Malta'ya gitti, yerleşti. Bir müddet sonra Hicaz'a gitti, Hicaz Kralı'nın daveti üzerine ve son olarak da İngilizlerin onay vermesi üzerine geldi, Sanremo'ya yerleşti. Arkamda gördüğünüz villa. Burası Villa Nobel. Şu anda Nobel Müzesi olarak kullanılıyor. Dinamitin mucidi Alfred Nobel'in binası. Vahdettin'le ilgisi ne? Sultan Vahdettin İstanbul'dan yanına aldığı 35 bin lira o zamanın parasıyla ve bazı mücevherlerle beraber yurt dışına çıktıktan sonra hayatını bir bölümünü burada geçirdi. Bu villada geçirdi.
Fransa'da ve başka şehirlerde yaşayan diğer hanedan mensuplarının da yanına taşınması üzerine bu bina Sultan Vahdettin'e küçük gelmeye başladı ve buraya 400 metre ileride, ona da biraz sonra gideceğiz, Villa Manolya'ya taşındı ve 1924'te kalp krizi sonucu Villa Manolya'da vefat etti. Öldüğünde elindeki bütün paralar, İngiltere'nin verdiği paralar bitmişti. Hazıra daha dayanmaz misali. Borç içinde öldü. Buranın esnafına borçlanmıştı. 60 bin İtalyan lireti borcu vardı. Dolayısıyla esnaf cenazenin evden çıkmasına izin vermediler. Çok uzun hikaye. Cenaze evden kaçırıldı ve sonra Suriye'nin başkenti Şam'da defnedildi. Biz bundan 10 yıl kadar önce, 12-13 yıl kadar önce Suriye ziyaretimizde Şam'da onun mezarını da görmüştük. İşte bu ev Sultan Vahdettin'in, bu villa Sultan Vahdettin'in bir müddet yaşadığı Sanremo'daki villa.
Tamam.